Büyük ünlü uyumu. Bu kural bir kelimedeki tüm ünlülerin kalınlık veya incelik bakımından birbiriyle uyumlu olmasını ifade eder. Kalın ünlüler A, I, O, U, ince ünlüler E, İ, Ö, Ü. Eğer kelimenin ilk hecesi kalın ünlü ise diğer heceler de kalın olmalıdır. Eğer kelimenin ilk hecesi ince ünlü ise diğer heceler de ince olmalıdır. Bu uyuma uyan kelimeler araba, elbise, ilişki, kadın. Uyumsuz kelimelere örnekler ise otobüs, kalem, kitap, final. Genelde yabancı kelimeler ve asılları bozulmuş Türkçe kelimeler uyuma girmezler. Küçük ünlü uyumu. Bu kural ünlülerin düz ya da yuvarlak oluşuna göre dizilişini düzenler. Düz geniş ünlüler A, E, yuvarlak geniş ünlüler O, Ö, düz dar ünlüler I, İ, yuvarlak dar ünlüler U, Ü. Bu kurala göre A, E, I, İ harflerinden sonra yine A, E, I, İ harfleri, O, Ö, U, Ü harflerinden sonra A, E, U, Ü harfleri gelebilir. Düz ünlülerden sonra düz geniş ve düz dar ünlüler gelir. Yuvarlak ünlülerden sonra düz geniş ya da yuvarlak dar ünlüler gelir. Küçük ünlü uyumuyla uyumlu kelimelere örnekler: oyun, arkadaş, gölge, sevgi. Uyumsuz kelimeler horoz, çamur, pilot, limon. Yor eki ise her zaman bu kuralı bozar. Ünsüz sertleşmesi. Bu kural bir kelimenin sonundaki sert ünsüzün arkasından gelen ekin başındaki yumuşak ünsüzü sertleştirmesidir. Sert ünsüzler F, S, T, K, Ç, Ş, H, P, kısaca fıstıkçı şahap olarak kodlayabiliriz. Kitapçı yerine kitapçı, simitçi, simitçi, toprakta, sınıftan, gitti, koştu, baktı örneklerinde olduğu gibi. Bu uyum sayılarda da geçerlidir. Yani üç sayısına Ç sert ünsüzde bittiği için D eki değil T eki getiririz. üç T.
Ünsüz yumuşaması ise bu kural bir kelimenin sonundaki sert ünsüzün bir ünlü ile başlayan bir ek aldığında yumuşamasıdır. P, B'ye, Ç, C'ye, T, D'ye, K, G ya da yumuşak G'ye döner. Kitapı değil kitabı, çiçeke değil çiçeğe, ağaçı değil ağacı, gitiyor değil gidiyor deriz. Türkçe'ye yabancı dilden geçmiş bazı kelimelerde yumuşama olmaz. Hukuku, edebiyatın gibi. Özel isimlerde konuşurken yumuşama yapılır ama yazımda yapılmaz. Zonguldak'a, Ahmet'e gibi. Bazı tek heceli kelimelerde yumuşama olmaz. Topa, koçu, dutu, bakıyor gibi.